Hadi çek. İle Yusuf ile ikinci videomuzu çekiyoruz. Bugün Ömer Alp yok, Ali var yanımızda. Ali gel bakalım. Hadi.
Lan kendini artist sanma lan.
Yani bu
Lan dur dur.
Tamam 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 yeter. Videoda
Tamam hadi başlayabiliriz videoya.
Arkadaşlar videoda kesinlikle şiddet yoktur.
Niye konuşuyorsun gerizekalı?
Arkadaşlar Fanımızı çalıştırıyoruz şimdi.
Küfür etmeyin. Fanımız işte böyle fanımızı çalıştırıyoruz. Bakayım dur. Ah! Elim gitti.
Arkadaşlar 3 voltluk pillerle çalıştırıyorum şu an. Arkadaşlar bu arada benim kanalımda şey Trendyol'da satış yerim de var.
Ya Trendyol ne alaka ya?
Var. Oğlum bak şu motorlar şu motorlar 1000 TL arkadaşlar.
Evet, Ali yapıyor.
Şu motor 1000 TL. 12 voltluk. 1280 amperlik motor.
Dediğine göre 2022'de o 300 liraymış.
Evet arkadaşlar.
2022'de dediğine göre. Ben bilmiyorum.
Şöyle motorlarımız da var. Bakın su motorumuz bile var. 12 voltluk dakika. 240 watt, 220 wattlık DC motor.
Peki Pil satıyor musun?
Pil şey şarj edilebilir 9 voltluk pil satıyorum. Onları şey normal kare pil ama şey onları normal pile çevirdim. Sonrasında böyle bir kitabımız da var.
Onları satıyorsun.
Evet. Ondan da satıyorum. Arkadaşlar şöyle şeylerimiz de var bakın. Şu motorumuz da var. Şöyle motorumuz. Bunlar tam yaklaşık 3 TL.
Ama bence değerli takipçilerimize, değerli arkadaşlarımıza bir indirim yap.
Evet.
Sen de.
Yani şey o 12 voltluk motorumuzu şu an 800 TL'ye bırakırım arkadaşlara. Şu motoru da 50 TL'ye bırakırım.
500 lira.
Eyvah.
Geldi.
Tamam. Videodan çık. Tamam dur ya da çıkma. Aa, şu 150 TL yaptım arkadaşlar. Şunu da 25 TL. Hadi 25 TL şurada.
Evet arkadaşlar
Şöyle fanımız da var arkadaşlar. Ve bu da şey 500 TL ama arkadaşlar, 200 TL.
Evet arkadaşlar.
O bilgisayar fanı değil mi?
Yok bilgisayar fanı değil.
Tamam şimdiki arkadaşlar.
Yok.
Bak değerli vaktimizin sonuna geldik. Hepinize görüşürüz diyorum. Hepinizden bu kadar. Ve bay bay.